Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Bu hafta yeni normallerle uçuşun bir başka boyutunu, yolcuların ve kabin personelinin, ilave olarak tabii ki kokpitteki pilot ve yardımcı pilotlarının haleti ruhiyelerini konuşacağız. Havacılık psikolojisi üzerine çalışmış, Türk Yolları'na belirli bir dönemde emek vermiş önemli bir isim var konuğum. Adnan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Güntay Bey.
Sizin havacılık tecrübeniz zaten var.
Evet.
Özellikle pilotların o DLR testi üzerinde hem de kendinizin de yapmış olduğu çalışmalar söz konusu ama programda yapmıştık.
Evet.
O dönemden bu zamana çok şey değişti.
Çok tabii.
Özellikle şu 4-5 ayda hiç ummadığımız hadiseler yaşadık. Dolayısıyla o normaller gitti, yerine yeni normaller geldi. Artık maskesiz seyahat imkansız. Daha havalimanında kapıda kontrol ediyorlar.
Tabii.
Öncelikle sizden bu dönem bir psikolojik tablosunu veyahut da fotoğrafını nasıl çekiyorsunuz? Onun bir değerlendirmesini alabilir miyim?
Şimdi zaten Güntay Bey, malumunuz uçuş başlı başına çok stresli bir olay. Hatta pilotluk dünyanın üçüncü en stresli mesleği. Şimdi buna bir de şimdi korona stresi ilave oldu.
Eklendi.
Yani korona aslında bir global travma diyebiliriz. Yani kolektif travmaya dönüştü. Bütün insanları etkileyen bir şey. Yani korona ile karşılaşmamış olsanız bile onun psikolojisi sizi etkiliyor. Ve işte o zaman bizim havacılıkta CRM dediğimiz, yani Crew Resource Management adını verdiğimiz, yani uçuş kaynakları yönetimi de yük daha da artmış oldu.
Evet. İnsan kaynağı yönetimi mi diye? Evet.
Haliyle bu tabii uçuş hem uçan insanlara, yolculara hem de uçuş personeline çok büyük bir stres yükledi. Böyle bir durumda buna özel, buna yönelik bir takım programların geliştirilmesi, yani bildiğimiz klasik CRM eğitimlerinin, uygulamalarının daha üstesinden revize bir takım çalışmaların yapılması, devreye sokulması gerekiyor. Çünkü insanız hepimiz. Uçuş personeli her ne kadar bu tür durumlarla mücadele edecek donanımda olsa da bu konuda yoğun bir takım özel programlara ihtiyaç duyabilir. Neden? Çünkü işte maskeyle çalışmak zorundalar. Diyelim kabin personeli için düşünelim.
Maske, eldiven, siperlik.
Tabii saatlerce maskeyle efor sarf etmek durumundalar. O zaman ne yapacaksınız? Yani bunlara özel bir takım kurallar getirmeniz gerekiyor. Yani nedir buradaki önemli kural? Uçuş personelinin Bir defa sağlıklı olması lazım. Uçuş personelinin güçlü olması lazım. Uçuş personelinin stresten minimal bir şekilde etkileniyor olabilmesi lazım. Tabii ki uçuş personelinin ayrıca stresi yönetme konusunda donanımlı ve güçlü olması gerekiyor. Yani psikolojik dayanıklılığı yüksek insanlardan seçmek gerekiyor uçuş personelini. Zaten seçerken öyle seçiliyor.
Ona dikkat ediyorlar.
Tabii ona dikkat ediliyor ama bir taraftan da duygusal çevikliği yüksek. Yani bu tür olaylarla mücadele edebilecek kabiliyette, beden olarak da zaten periyodik muayeneleri yapılıyor işte uçuş personelinin. Beden olarak da bu stresi karşılayabilecek güçlü olmaları gerekiyor. İşte burada mesela geçen bir havacılık şirketiyle yapmış olduğumuz bir webinarda bir arkadaşımız sordu. Yani 4 saat boyunca maske takmak zorunda kalıyoruz.
Evet.
Ne yapmamız gerekiyor? Şimdi burada 4 saat boyunca maskeyle dolaşmak tabii ki uçuş emniyeti açısından sakıncalı. Neden? Sürekli hareket halindesiniz ve karbon monoksit, karbondioksit soluyorsunuz.
Evet, aynı havayı çeviriyorsunuz maskenin içinde.
O yüzden teneffüsler verilmesi lazım. Yani kabin personeli için uzun uçuşlarda özellikle arada nefes alma, hatta gerekiyorsa oksijen takviyesi şeklinde nefes alma çıkarıp oksijen takviyesi yapılacak şekilde bir takım uygulamaların yapılması.
Yani maskeyi, siperliği çıkarıp
Yani bunlar çok belki komik gibi geliyor ama o kadar önemli ki. Çünkü oksijen satürasyonu düştüğü zaman kabin personelinde de yani bir takım baygınlıklar, alkoloz dediğimiz durum, nefes almada sıkıntılar söz konusu olabilecektir. Fakat daha önemlisi aslında bu koronanın yaratmış olduğu yüksek stresle mücadele konusunda bir şeyler yapılması.
evet.
Yani çünkü bulaşma riski var.
Bulaşma riskinde.
Yani ölüm tehdidiyle karşı karşıyasınız. Benim mesela danışanlarım var. En çok şundan korkuyorlar. İşte nefes, uyanıklar, nefes alamıyorlar ve yoğun bakımda tek başına bir şekilde duruyorlar. Bu tür durumlarda aslında bizim yani travma odaklı bir takım yöntemleri devreye sokmamız gerekiyor. Çünkü bu bir travma. Bunu kabul edeceğiz. Yani böyle kafaya takma, sen güçlüsün, işte spor yap, hareket yap falan gibi böyle akıl veren tarzda verbal bir takım girişimler değil de çok daha beyindeki o travmatik senaryoyu düzeltecek, ona karşı duyarsızlaştıracak bir takım yöntemler var. Mesela EMDR terapisi adını verdiğimiz bir yöntem var. Son yıllarda çok üzerinde durduğumuz bir yöntem. Bu yöntem hem bireysel uygulamalar şeklinde yapılabiliyor hem de toplu uygulama şeklinde yapılabiliyor. Mesela biz bunu Suriyeli mülteciler üzerinde yaptık. Deprem işte mesela Van depreminden, Elazığ depreminden mağdur olmuş olan insanlara yaptık vesaire. Yani birçok toplu travma durumlarında da uygulanabilen yöntemler, artık bunlara ihtiyaç var.
Şimdi bir de biz sizinle daha önceki programda biraz uçuş korkusunu, işte uçan yolcunun yaklaşık %10 ve 15'inin de bu uçuş korkusu veyahut da değişik korkulardan dolayı uçuşunu erteleyenlerin olabildiğini altını çizmiştik.
Tabii.
Bu tarz süreçler de bu fobileri artırıyor değil mi?
Tabii. Tabii ki.
Oranını biraz daha yukarı çekiyor.
Tabii ki artıracak ama bu sefer şöyle bir şey var tabii. Uçuş korkusunun kendine has bir dinamiği var. Yani genelde insanlar mesela orada bir şey olduğunda işte kaçamayacağım, kaçacak bir yer yok.
Evet.
Yani iş kontrolümün dışında algısı en çok korku yaratıyor. Veya sevdiği bir çocuğuyla, sevdiği bir insanla, ailesinden birisiyle uçarken ona bir şey olacak korkusu bastırıyor mesela. Yani orada kendine has bir dinamiği var. Burada ise uçuş fobisine bir de hastalık fobisi eklenecek.
Ekleniyor.
Yani ölüm korkusu eklenecek.
Evet.
O zaman tabii ki olayın şiddeti daha da büyüyor. Şimdi uçuş, mesela uçuş fobisi uçuş personelini etkilemiyor ama korona fobisi uçuş personelini etkiliyor. Yani o zaman hani global olarak herkesin, yani kolektif olarak herkesin etkilendiği bir travmadan bahsediyoruz. İşte burada o zaman yani yolculara yönelik özel eğitim programlarının yapılması. Yani ben bunu Türk Hava Yolları'nda çalışmalarımda şey yapmıştım. Yani CRM, yani müşteri ilişkileri yönetimi diye bir şey var ya. Bir de öyle bir şey var, CRM var.
Evet. Doğru.
Yani müşteriyi siz kurumunuzun mensubu olarak göreceksiniz. Ve eğitirken yolcuyu da eğiteceksiniz. Yani yolcu eğitimi perspektifini gündeme getirmiştim. Çünkü siz, herhangi bir şey olduğu zaman uçağın içindeki herkes aynı kaderi paylaşıyor.
Peki şimdi Amerika uçuşları Temmuz itibariyle başladı Türk Hava Yolları. Şimdi uçacağız diyelim ki buradan Amerika'ya 10 saat. Zaten önceden bir fobiniz vardı. Üzerine başka şeyler de eklendi. Bu tarz durumda olan yolcuların az etkilenerek veyahut da kendilerini o kaygılardan biraz daha uzak tutarak seyahat edebilmeleri için neler önerirsiniz? Ne yapmak gerekir?
Şimdi yani hafif bir kaygı zaten normaldir.
Her zaman vardır.
Değil mi? Yani hepimiz dışarı çıktığımız zaman bir kaygı yaşıyoruz. Başlangıçta bu kaygı çok yüksekti. İşte 10 üzerinden 9'du. Değil mi? Çoğumuz o 9, 8, 8'den aşağı yaşayan olmamıştır. Ama gitgide bu düştü. Şimdi mesela şu anda 4 civarında. Yani normal, sağlıklı bir birey gitgide düşmüştür şey 4 civarındadır. O da gerekli bir şey, önlem almazsınız yoksa. 0 olduğu zaman da bu sefer duyarlılık ortadan kalkıyor. Burada eğer çok şiddetliyse, yani kişiyi uçmaktan artık men edecek bir şeyse veya uçuşa gittiği zaman aşırı bir panik atak tarzında bir şey yaşıyorsa, aşırı bir fobik reaksiyon söz konusuysa o zaman Bu tür durumlardan biraz hayatına da yansıdıysa anksiyotik adını verdiğimiz bir takım ilaçları uçuş öncesinde tavsiye edebiliyoruz. Yani bir uzman olarak tabii danışması gerekiyor.
Evet. Yani uzmanından alacak bu desteği diyorsun.
Yani tabii yani bunu mesela geliyor mesela benim danışanlarım var. Korkuyor. Yani uçacağım, uçmak da zorundayım diyor. O zaman ben ona tabii ki uçuş protokolüne uygun saatlerde almak üzere bir takım anksiyotik ilaçlar verebiliyorum. Yani uyuşturucu olmayan, bağımlılık yapmayacak, kişinin aktivitesini bozmayacak tarzda bir takım yatıştırıcı tarzında ilaçlar verebiliyoruz. Bunun yanında mesela EMDR terapisinden bahsettim biraz önce.
Evet.
Uçuş fobisinde en önemli yaklaşım o. Şu anda trendi en yüksek ve en etkili terapi yöntemi EMDR terapisi. Özellikle travmalarda. Hem koronavirüs travmasında hem fobilerde, kapalı yer korkusunda, uçuş fobisinde çok etkili bir yaklaşım. Bunun yanı sıra tabii şey var. Yani mesela nefes egzersizleri, solunum egzersizleri, gevşeme egzersizlerinin çok büyük katkısı var. Günde işte sabah akşam 5'er 10'ar dakikalık meditasyon uygulamalarını tavsiye ediyorum.
Nefes egzersizi nasıl bir şey?
Nefes egzersizleri de şu. Bizim ne derler daha çok diyafram solunumu dediğimiz şey. Yani siz mesela stres anında nefes almak şeyiniz, performansınız düşer. Yani ya çok sık nefes alırsınız. Yani şöyle <laughs> şeklinde bu nefes almak değil. Bu oksijen almıyorsunuz burada.
Evet. Da inmeden geri veriyorsun.
Sadece burada şurada kalıyor yani bu.
Evet.
Halbuki akciğerlere inmesi lazım bunun. Veya bazı insanlar nefesini tutuyor. Mesela dakikada 1-2 nefes alıyor. Farkında değil. Yani burada amaç nefes egzersizinde dakikada 8 derin nefes almayı hedeflemek. Nefesi de şöyle alıyoruz. Genelde benim tarifim şudur. Elimizi karnımıza koyuyoruz. Bir elimizi karnımıza, bir elimiz de göğsümüzde. Göğüs hareket etmiyor.
Karın ve göğüs.
Göğüs hareket etmeyecek. Yani şu şekilde bir nefes değil yani.
Evet.
Hani var ya böyle şeylerde, parklarda falan nefes alanlar.
Evet. Evet.
O bir nefes almak değil o. Sadece gövdeyi şişirmek oluyor. Nefes almak için o kadar şeye gerek yok. Elimiz karnımızda. Derin burnumuzdan yavaşça. Bakın nefes aldığım zaman karnım şişti.
Evet.
Göğsüm hiç hareket etmiyor. Alıp 1-2 saniye bekleyip vermek. Yani derin derin alıp 1, 2,
Ağızdan vermek diyorsun. Bu yağ da yaktırır aynı zamanda.
ya tabii yağ da yaktırır.
<laughs> Evet.
<laughs> Kilo da verdirir.
Evet.
Ama her şeyden önce vücudumuzdaki, çünkü bununla ne yapıyorsunuz siz? Beyne istirahat sinyali veriyorsunuz.
Şimdi bir de tabii bu maskeyle yolculukla birlikte şimdi daha fazla da uçak içinde önceden önerirdik işte bir tur atın falan filan. Şimdi kabin personeli daha az hareketlilik olsun istiyor. Daha az temas olsun istiyor. Dolayısıyla yani uzun yolculukta olsa oturduğunuz yerde uzun süre kalmanız gerekiyor.
Tabii.
Orada da beslenmenin önemi var mıdır? Bu nefesi zaten söylediniz. Yiyecek içecek konusunda neler yapmak lazım?
Tabii. Çok güzel bir konuya temas ettiniz. Ya burada tabii kan şeker düzeyini de ayarlamanız çok önemli. Burada bunu belki hani işte büyük şirketler zaten bir takım şeyler veriyor ama menülerini ona göre oluşturmak zorundalar. Yani mesela yağlı, bir midede çok uzun süre kalacak yiyecekler vermeyecekler. İşte daha hafif, glisemik indeksi düşük, yeşilliği bol, hatta işte sulu bir takım yiyecekleri, gıdaları vermek. Yani vücutta fazla kalmayacak, çok çabuk metabolize olacak gıdaları verilmesi önemli.
O zaman bunu hem kabin personeli hem yolcu için de.
Yolcu ve kabin ve kokpit personeli için bu kesinlikle önemli bir şey.
Evet. Evet, hepsi için öneriyor.
Uzun uçuşlarda zaten ağır midede çok fazla kalacak yiyecekler vermemek gerekiyor.
Yahut da yememek gerekiyor. Hadi verildiyse de yemeyin yani.
Yememek gerekiyor. Verilir ama <laughs> yani verilir ama siz yemeyin yani tabii ki.
Yani çünkü güzel ikramlar, şimdi
Bir defa su içmeyi unutmamak lazım. Bol su içmek. Yani uçuşlarda tabii arada bir su veriliyor ama yani kişi, yani uçan insanlar için söylüyorum, kendileri de rezervlerinde bir tane şey bulunduracaklar. Gerçi şimdi uçaklara şey de almıyorlar, sıvı almıyorlar.
sıvı alma yasağı var ama uçak
Ama bunu bir politika haline getirmek lazım. Yani sık sık su takviyesi yapmak gerekir uçan insanlara. Çünkü gerçekten uçuş büyük bir stres yani.
su diyorsunuz ama meyve suyu, çay, kahve demiyorsunuz.
Tabii su yani bildiğimiz klasik su, bol bol su içmesi insanlar.
Veya alkollü içecek. Evet.
Hatta ben şöyle, ben biraz böyle fazla hani şeye düşünüyorum ama daha spontan tarzda bir şeyler söylüyorum. Hatta uçuş öncesinde kabin personelini bu konuda eğiterek beraberce yolcularla birlikte şöyle bir 2 dakika, 3 dakika nefes egzersizi yapılması, bir rahatlamanın oluşturulması ve ondan sonra uçuşa başlanması bile çok müthiş bir şey olur.
Hiç böyle bir öneride bulundunuz mu?
Ben şimdiden burada öneride bulunuyorum.
Hava yollarını öneriyorum diyorsun.
<laughs> Öneriyorum yani. Bunu ama kabin amiri yapacak gerekiyorsa. Kabin amiri bu konuda eğitilmiş olacak ki onlar zaten bu konularda eğitilmiş insanlar.
Evet.
Ama bunu toplu nefes egzersizleri şeklinde yolcularla. Bu aynı zamanda bir takım ruhu oluşturacaktır. Yani sizi yolcularla bir araya getirecektir.
Maskeyi taktık. Bazı yolcuları görüyorum siperlikle takıyor. Hatta bazıları kapşonlu kıyafet giyiyor falan. Burada ayakkabı, kıyafet, yani kapalı mekan korkusu, maske üzerine ekleniyor. Bir de kıyafet de darmar giyiniyorsa ayakkabısı falan, bunlar hepsi tetikler.
Tabii.
Orada kıyafet içinde bir şeyler söylersiniz herhalde.
Ya zaten uçuş için Değil mi? Çok hafif giysiler ve işte gerçekten yani rahat, bol giysilerin giyilmesi.
Evet, rahat, bol. Özellikle ayakkabıda böyle sıkmayan.
Ayakkabı sıkmaması önemli.
Evet.
Yani hatta mümkünse yumuşak ayakkabılar veya uçuşa özel ayakkabıların alınması. Hani bazı hanımlar yapıyor mesela onu. İşte şey poşete koyuyor, ayakkabısını poşete koyuyor güzel bir şekilde.
Yanına alıyor. Evet.
Yani temiz bir şekilde. Uçuşta başka bir şey kullanabiliyor mesela.
Hı hı.
Yani bunlar tabii ki çok rahatlatıcı uygulamalar. Çünkü beden stresini azaltıyor. Beden stresini azalttığınız zaman ruhsal stresi de azalmasına katkıda bulunuyorsunuz. İşte nefes egzersizi bundan dolayı zaten insanları rahatlatıyor.
Siz bu dönemde uçtunuz mu hiç?
Ben yok uçmadım.
Korona sonrası. Ne zaman uçmayı düşünüyorsunuz?
Vallahi ben şimdi şöyle bir aslında bugünlere düşünüyorum uçmayı.
Evet.
Hatta belki bir Karadeniz'e gitmeyi düşünüyorum.
İç hatlarda bir yolculuk.
İç hatlarda bir yolculuk düşünüyorum.
Evet.
Ama yurt dışı uçuşu düşünmüyorum henüz.
Biraz zaman geçti mi diyorsunuz?
Biraz zaman geçmesi.
Yahut da gideceğiniz yer kapalı mı henüz?
Ya şöyle, daha doğrusu benim gereklilik olsa, yani benim diyelim bir konferansa gitmek zorunda olsam veya bir işim olsa giderim yani bir şekilde o riski almanız gerekiyor ama bir zorunluluk olmadığı zaman gezmek için mesela şu dönemde açıkçası gitmeyi düşünmüyorum.
Evet.
İnşallah bugünler de geçecek ama ben biraz daha devam edeceğini düşünüyorum bunun.
İnşallah daha hızlı geçer Adnan Bey.
İnşallah.
Katıldığınız için teşekkür ediyorum. İşin psikiyatri boyutunu sizinle konuşmak keyifliydi.
Ben çok teşekkür ederim.
Çünkü hem TAY tarafında tecrübeniz var.
Çok sağ olun.
Bu taraf zaten uzmanlık alanınız.
Çok teşekkür ederim ben de davet ettiğiniz için.
Teşekkürler, sağ olun.
Hoş bir sohbet oldu.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.